Her birimiz hayat denen bu sahnede bilinçli ya da bilinçsiz bir rol oynuyoruz. Sahne ışıkları üzerimize düştüğünde kim oluruz? Peki ya ışıklar söndüğünde gerçekten kim kalırız? Ervinggoffman der ki, hayat bir tiyatro sahnesi gibidir ve bizler bu sahnede birer oyuncu. Özellikle de dijital sahnelerde, sosyal medyada yaratılan o mükemmel hayatlar, her zaman pozitif, her zaman mutlu görünen yüzler, işte bu. Bizim dijital personamız. Kendimizin en cilalı, en beğenilisi versiyonu. Tıpkı bir aktörün giydiği kostüm gibi bu persona da dikkatli seçilir. Her paylaşım, her yorum sahnede sergilenen bir performanstır. Ve her beğeni alkışlar kadar değerlidir. Çünkü bu alkışlar bize kim olmamız gerektiğini fısıldar. Hayat sadece bir dizi olay olarak görmeyin. Sosyolog Ervinggoffman, hayatın dev bir tiyatro sahnesi olduğunu söyler. Bu onun meşhur dramaturjik yaklaşımıdır. Peki biz ne yapıyoruz? Biz bu sahnede sürekli rol yapıyoruz. Her birimiz gün içinde onlarca farklı maske takıp çıkarıyoruz. Amacımız basit. İzlenim yöntemi. Yani başkalarının bizi nasıl görmesini istiyorsak kendimizi öyle sahneliyoruz. İş yerinde otoriter ve ciddi bir profesyonel maskesi takıyoruz. Evde ise bu maskeyi çıkarıp rahat ve esprili bir dost veya ebeveyn rolüne giriyoruz. Ses tonumuz, duruşumuz, kelime seçimimiz hepsi o anki rolümüzün bir parçası oluyor. Ancak bu performansın en zor kısmı farklı sosyal gruplardan insanların bir araya geldiği o an. Düşünün, ailenizle yemeğe çıkmışken samimi bir ortamda kullanılan dilinizle sizi tanıyan bir iş arkadaşınız aniden belirliyor. Hangi rolü devam ettireceğinizi şaşırıyorsunuz. Bu, Goffman'ın bahsettiği rollerin yüzünüzde çarpıştığı en gergin andır. Unutmamız gereken en önemli nokta şu.
Geliyor, teşekkürler.
Goffman'a göre sergilediğimiz tüm rollerin, tüm maskelerin arkasında aradığımız o gerçek benlik diye bir şey yok. O, sabit psikolojik karakter fikrine meydan okur. Ona göre rol bizzat icranın kendisidir. Biz sadece sergilediğimiz rollerin toplamından ibaretiz. Ama her performansının bir de sahne arkası vardır.
Işıkların söndüğü, maskelerin çıktığı yer. Burası yorgunluğun, endişenin, gerçek duyguların ortaya çıktığı özel alanımız. Dijital personanın ardındaki gerçek benlik burada nefes alır. Mükemmel olmayan, filtrelenmemiş, bazen dağınık, bazen yalnız, bu kimseye gösterilmeyen, belki de gösterilmek istenmeyen bizdir. İşte bu noktada tehlikeli bir dönüşüm başlar. Audiencecapture, izleyici esareti. İzleyicinin alkışları, beğenileri, yorumları bize kim olmamız gerektiğini dikte etmeye başlar. Bir zamanlar kendi seçtiğimiz persona şimdi üzerimize giyilmiş, dar gelen bir elbise gibidir. Gerçek benliğimizden ne kadar uzaklaşırsak o dijital maske o kadar sağlam yapışır yüzümüze. Ve kimliklerimiz parçalanır. Peki ya biz? Bu dijital çağda bu maske ne kadar üzerimize kalacak? Gerçek benliğimizle dijital personamızın arasındaki dengeyi nasıl kuracağız? Yoksa bir gün maskesiz halimizi kendimiz bile tanımayacak mıyız? Belki de en önemli performans ışıklar söndüğünde sadece kendimiz için oynadığımızdır.